Herkese selam. Bugün sizlerle kahvaltı sofranız için bol bol peynirli tarif Gürcü pidesi hazırlayalım. Hadi tarifimize başlayalım. Hamurumuz için yumurta, şeker ve tuzla karıştırıyoruz. Ardından tereyağı ve ılık süt ekliyoruz. Karışımı kenara koyalım. Ayrı kapta un ve kuru maya birlikte karıştırıyoruz. Sıvı karışımına unu yavaş yavaş ekliyoruz. Bu hamuru iyice yoğurun, yaklaşık sekiz dakika. Çok az yapışkan bir hamur elde edeceksiniz. Ve hamurun üzerine kapatıp sıcak ortamda mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalarken o sırada içerisine koyacağımız peynirleri rendeleyelim. İki çeşit peynir kullanırsınız, tadı harika olacak. Bir peynir yumuşak olsun, ellerle kolay dağılan. İkinci peynir ise kaşar veya dil peyniri kullanabilirsiniz. Hamurumuz mayalandı. Hamuru iki parçaya bölelim. Hamuru peynirleri içerisine alacak kadar açmamız yeterli olacaktır. Peynirleri hamurumuzun iki kenara koyuyoruz ve hamurla kapatıyoruz. Tekne şekli veriyoruz. Teknelerimizi peynirle dolduruyoruz ve kaşıkla bastırıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına yaklaşık on beş yirmi dakika pişiriyoruz. Pişmiş pidelerimizi çıkartıyoruz. Sıcakken fırından çıkar çıkmaz tam ortasına şöyle ufak bir yer açıyoruz ve yumurta sarısını koyuyoruz. Ve beş dakikada fırına veriyoruz. Ve pidelerimiz hazır. Sıcak olarak yemenizi tavsiye ediyorum. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.